Merhaba arkadaşlar, ben Firdevs Demir, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle daha önce yapmış olduğumuz, tamamladığımız bu nergis görünümlü bir oya, nergis diyebileceğimiz bir oya. Bu şekilde bir oyamızın yapılışını anlatacağım. Bu Kütahya yöresi oyalarından biri. Bunu biz kayığa dikiyoruz. Direkt yazmanın üzerine dikmiyoruz. İsterseniz direkt yazmanın üzerine de dikebilirsiniz. Ama ben kayığın üzerine dikilişini göstereyim. Siz aynı şekilde yazmaya zürafa atıp benim yaptığım şekilde alt kısmını yapıp dikebilirsiniz. Biz bu kayığı yapmak için elimizde bükülmemiş suni ipeklerimiz var. Onlardan bu ipeklerimiz iki katlı. Onu 4 katlı, 8 katlı yapıyoruz. Bu şekilde. Yazma boyunca 4 metre falan ipi uzatıyorsunuz. Bir yere sarabilirsiniz. Sonra ikiye katlıyorsunuz. Sonra ikiye katlıyorsunuz. 8 kat ip oluşturuyorsunuz bu şekilde. Bükülmemiş olunca daha rahat tutuyor. Tabii siz hazır bükülmüş ipek kullanıyorsanız iki katlı bükülmüş ipek de koyabilirsiniz altına. Şimdi bunun yapılış kısmını göstereyim sizlere. Şimdi 8 katlı ipimiz var. Şimdi onun üzerine başlarken tersinden başlıyorum. Şu ucu dışarıda kalsın diye. Çünkü biraz şu şekilde geriden başlayın. İpi tutabilmeniz gerekiyor şu parmağınızla. Şu şekilde tutmadığınız sürece çok düzgün olmuyor. Şimdi bile biraz daha zor olabilir. Başlarken çok sıkı tutun elinizde. Bir tane zürafa yaparak başlıyorsunuz. Zürafanın içine geriye geliyorsunuz. Ve ben ters ilmek atıyorum burada. Şu şekilde. Çok büyük bir düğüm gibi olmasın diye yapıyorum bunu. Şimdi tekrar aynı şekilde. Çok büyük olmayan zürafalar yapın. İçine battığınız zaman esniyor zaten arkadaşlar. Bu yaptığımın adı da trabzan arkadaşlar. Evet, bu şekilde küçük karecikler oluşturmaya çalışıyoruz. İlk zamanlar zor olabilir. Hele ki ipin üzerine ilmek atmak zor bir şeydir arkadaşlar. Şu köşeye çekin kare olması için.
Tekrar hemen dibine batıyorum. Aşağıya inerken küçük yapıyorum arkadaşlar. Çünkü esniyor. Eğer onu büyük yaparsanız esnediğinde daha da kocaman olur. Köşeye doğru da çekmezseniz bu şekilde kare değil de uzun uzun dikdörtgenleriniz oluşur. Onun olmaması için biz köşeye doğru çekiyoruz ipimizi. Bunu daha önce de göstermiştim. Tekrar bir göstermek istedim sizlere. Evet, bu şekilde çalışıyoruz. İpimiz bittiği zaman da, biteceği zaman da aşağıya inerek düğümümüzü atıyoruz aşağıdayken. Daha sonra ipimizi kesiyoruz arkadaşlar. Hafif paylı. Çok da fazla olmasın payımız. Şimdi burada benim yarım işim vardı. Bunu alıyorum. Bu şekilde çalıştım. Daha sonra altta olduğu zaman ipimi kestim. Şimdi tekrar ipimi alıyorum. Ve aynı düğümün sağında olacak şekilde düğümü atıyorum. Daha sonra yine içine geriye gelerek trabzanımı yapıyorum. Daha sonra düğümün hemen soluna batıyorum ki büyük olmasın. Evet. Ve tekrar geriye geliyorum. Şimdi bunu yaptıktan sonra hemen alttaki iplerimi kesiyorum. Fazlalıkları varsa eğer. Çünkü burada bir kalınlık olmasını istemiyorum. Evet. Ondan sonra tekrar devam ediyorum trabzanımı yapmaya. Tırpızan da deniliyor bunun yöresel söylenişi. Evet. Bu şekilde trabzan üzerine oya çalışıyoruz arkadaşlar. Daha sonra bunun üzerine bir de zürafa gideceğim. Evet, bu şekilde. Çok büyük olmasın kareleriniz. Üst tarafı daha düzgün durur. Evet arkadaşlar, biraz çalıştım ben trabzanımı. Siz bunu yazma boyunca gidiyorsunuz arkadaşlar. Yani 3 metre 85 çarpı 4, hatta 87, 88, bazen 90 santim oluyor yazmalar. Hazır yazmanız varsa zaten yazmaya ölçün. Bir 5 santim de fazla yapın bunu.
Evet, bu şekilde tamamlıyoruz. Şimdi aşağıya indim arkadaşlar. Yukarıya çıkmayayım artık. Bittikten sonra hemen çeviriyoruz işimizi. Buradayım zaten. Hemen ipin üst tarafına doğru geçerek diğer tarafına bir tane düğüm attım. Şimdi buraya zürafalar yapıyoruz. Pardon. Ellerim biraz kötü bu ara. Ne kadar dikkat etsem de soğuktan dolayı. Birer tane zürafa yapıyoruz arkadaşlar buralara. Evet, bu şekilde bu sırayı da başa kadar gidiyoruz arkadaşlar. Böylelikle kayığımız hazır olmuş oluyor. Daha sonra bunu yazmaya dikeceğiz. Evet arkadaşlar, bu şekilde kayığımızı tamamlıyoruz. Daha sonra bunu yazmamıza çekiyoruz. Bununla ilgili videolarım var. Gül oyası oynatma listelerine girerseniz orada gül oyasının yapılışıyla ilgili yer var. Orada onun yazmaya çekilişi var. Bu haliyle yazmaya çekerseniz daha kolay olur. Yazmanın üzerinde de çiçek yerlerini belirlersiniz önceden. Oralara da çiçeklerinizi dikersiniz. Ben size şimdi bir tane çiçeğin dikilişini göstereceğim. Evet, siz yazma yerinde çiçekleri belirledikten sonra ilk önce aralarını yapın arkadaşlar. Ben şimdi arasını daha sonra göstereceğim size. Çiçeğin dikilişini göstereceğim. Daha sonraki videoda da size farklı bir ara yapılışını göstereceğim. Dağların, tepelerin yapılışını göstereceğim. Şimdi gül yeri olduğunu düşünüyorum mesela. Burası çiçeğin yeri. Ortaladım, işaret koydum. İki tane gerisine batıyorum o işaret koyduğum yerin ki ortalayayım çiçeğimi. Köşelere denk getiriyoruz zaten. Ona göre ayarlıyoruz. Bakabilirsiniz oradan. Yazmanın üzerine de yapacaksanız gene ilk önce çiçek yerlerinizi belirleyin ve araları yapın. Şimdi ben buraya 5 tane zürafa yapacağım. Evet. İpimi de yürütüyorum arada. 5 tane, 4 ve 3'e kadar eksilteceğim. Evet, 4 ve 5 oldu. İpimi geriye getireceğim. Hepsini birer kere batınca zaten eksiliyor biliyorsunuz. Ve iki sıra yapınca 4 ve 3 olacak.
Evet arkadaşlar, 3 zürafaya kadar eksilttim. Şimdi ipimi geriye getiriyorum. Baştaki zürafaya yaprak yapacağım. 2'den başlıyorum. 5'e kadar artıyorum. Siz bunu başka çiçekler için de kullanabilirsiniz. Yani her çiçek için aynı şeyi yapabilirsiniz. Bu oya olması şart değil. 5'e kadar arttırıyorum. İpimi geriye getiriyorum. Gözlemeli ilmeklerde kenarlara çift batıyoruz biliyorsunuz. 5'e kadar arttıracağım bu şekilde. Pardon. Evet, 3 tane zürafam oldu şimdi. Hepsine kenarlardakilere çift batarak 4 tane zürafa oluşturacağım şimdi. Bu şekilde çalışarak 5 tane zürafa yapacağım. Evet arkadaşlar, şimdi bu kıyıda arttırdım. Ortadaki ilmeğe geliyorum. Yapılan en büyük hatayı göstereceğim sizlere. Gözlemeli ilmeklerde. Bakın şu alttaki ilmeğimiz. Oraya bir tane düğümümü yaptım. Bunu yapıyoruz arkadaşlar. Bundan sonraki arttırırken yaptığımız hata ne arkadaşlar? Şurada göstereyim rahatça. Bakın bu ilmek, bu da geri ipi. Sakın ha geri ipine batmayın. Mutlaka ilmeğin içine batın. Eğer geri ipine batarsanız bu yapraklarınız güzel olmaz. Yani geri ipi kayboluyor arada ama geri ipine batarsanız yaprak bozuluyor. Bakın yine son zürafaya geldim. Bakın son zürafaya batıyorum. Bir tane düğümümü yapıyorum. Arttırma yaparken benimkinde çok küçük olduğu için belli olmuyor zaten. Mutlaka ve mutlaka ilmeğin içine batın. Bakın. Şurada kenarda geri ipi var. Dediğim gibi ben gergin tuttuğum için çok belli olmuyor. Eğer orada geri ipiniz belliyse en dışta ilmek gibi görünen yere batmayın. İç tarafta ilmeği, mutlaka ilmeği görün. İlmeğin içine batın arkadaşlar. Şimdi eksiltmeye başlayacağım. Baştaki ilmeği pırpır olarak bırakıyorum. Hemen orada yine arttırma yaparmış gibi pırpır yapıyorum. Ve eksiltmeye başlıyorum artık.
Hepsine birer kere batacağım artık. Bu kısa 5 yaprak pırpırlı. Bir de uzun 5 yaprak olur. Evet, bu şekilde tekrar geriye geleceğim. Pırpır yapacağım, eksilteceğim. Son ilmeğin içine de pırpır yaparak bitireceğim. Şimdi bir tane zürafam kaldı burada. Ona da geriye geliyorum. Ucuna pırpır yapıp bitiriyorum arkadaşlar. Daha sonra bunu sıfır kesiyoruz ve işimizi ters çevirip buradaki ilk zürafanın içine batarak yine aynı yapraktan çalışıyoruz. 2'den başlayıp arttırıyoruz, sonra eksiltiyoruz. Evet arkadaşlar, aynı şekilde diğer yaprağımı da tamamladım. Oradaki iplerimi kesiyorum. Şimdi burayı tutabileyim diye bırakmıştım. Orayı da keseyim artık. Şimdi çiçeğimi alıyorum. Aslında ben burada tohumladıktan sonra hep ipini bırakırım dikebilmek için ama burada dolaşmış. O yüzden kesmek zorunda kaldım. Hemen bir tane düğüm atıyorsunuz arkadaşlar. Fazla değil. Bunu unutmayın. Çift sarın eğer bu şekilde olduysa bir tane düğüm atın. İkinci bir düğüm atmayın. Çünkü burada dikerken zaten zor olacak. Daha da zorlaştırmayın işi. Şimdi oyamın düz tarafı, kayığımın ya da yazmamın, yazmaya dikiyorsanız aynı şekilde. Bu şekilde oyanızı yatırın. Biraz yaprakları açın. Aradan geçirin. Bir tane düğüm atın. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, tekrar aynı yerden, tam olarak aynı yerden geçirmeyin. Alttaki bir zürafadan geçirin ama yukarıdan çıkartırken aynı yerden çıkartmayın. Hafif sağa sola aynı ilmekler olursa ne denir? Sallanır oyanız, tam sağlam dikiş olmaz. 4 kere dikin arkadaşlar bunu. Evet, bu şekilde 3 oldu. Bir tane daha dikeceğim ama zordur zaten. İçinde tohum da var. 2 kat oya var. Evet, daha sonra sağlamlaştırın ve kesin iplerinizi.
Sonra yavaşça yapraklarınızı yine ayırın. Kaldırın yukarıya. Bir şey olmaz. Çekin. Yani yukarıya doğru kaldırabildiğiniz kadar kaldırın. Bozulmaz zaten artık bu. Bu şekilde yaprağın çiçeğinizi dikmiş olursunuz. Kenarında iki tane yaprağı olur çiçeğimizin. Daha sonra araya kayığımızın yapılışını da göstereceğim. Çok sağlam ve düzgün bir dikiliştir arkadaşlar bu. Kolay kolay bozulmaz, dağılmaz. Evet, umarım beğenmişsinizdir. Severek yapar, iyi günlerde kullanırsınız arkadaşlar. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Daha bunun arasını göstereceğim inşallah.